Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İtalya vize randevusu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Vize randevusu almak için iData İstanbul şirketini kullanabilirsiniz. iData'nın ya resmi internet sitesinden ya da 0850 460 84 93 numaralı iData'ya ulaşarak, iData müşteri hizmetlerine yani çağrı merkezine ulaşarak vize randevusu, konsolosluk randevusu alabilirsiniz. Ya da dediğimiz gibi iData vize randevusu sekmesi bulunmakta. Buradan İtalya için yine vize randevusunu kolaylıkla alabilir. Ya da direkt olarak İtalya Başkonsolosluğundan yani konsolosluğundan, büyükelçiliğinden randevu talep edebilirsiniz. İnternet sitesi üzerinden alabilirsiniz. Lakin aracı firmalarla almak çok daha basit ve kolay bir işlemdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.